Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl'da yeni bir hesap açtım. Daha dün açtım. Kupa kasma maçlarının nasıl gittiğini göstermek için açtım bir video bu. Nasıl yani nasıl kupa kastığımı göstermek için. Şimdi giriyorum. Bu arada aşırı zor. yirmi, on beş rütbeden bile zorlanmaya başladım internet. Ulan tekli girmişim ya. Tekli bu arada aşırı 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 zor. Full yük oynaman lazım. Yük almazsan böyle ölüyorsun. Yani iyi oynayan kazanıyor. Böyle pusacaksın, böyle bekleyeceksin. Alanla beraber oynayacaksın. Aşırı zor bu arada. Kupa kasmak yani imkansız gibi bir şey. İmkansız gibi bir şey. Neyse arkadan sesler geliyor onlar için. Arkadan ses gelmesin diye yaptım bunu. Şimdi bak. Abi şaka gibi. Buraya girmemeliydim bu arada ya. Burada bekleyeceğim alan gelmesini. Arkadan ses gelmesin. Tamam, gelmez inşallah. Şimdi burada bekleyeceğim yani. Kimse çıkaramaz beni buradan. Mikey gel buraya. Gel buraya. Tamam. Of abi. Şaka gibi, o zaman ben de burada beklerim. Alacağım bunları, keseceğim de. Bak. Y T Diamond'dan şu an çok fena korkuyorum. Bak seni gebertirim oğlum. Abi yani çok iyi oynamıştım ama artık işte böyle gidiyor kupa maçları. Zor. Bir yer daha gireyim, öyle anlatayım. İmkansız gibi bir şey arkadaşlar. İnternette aha bulduk Edgar'ı. A F K Edgar. A F K bir Edgar bulursanız hemen onu keseyim. Ama böyle beklemiyordum. Anda yedin eksi otuzu yüz otuz.
Ben bunu beklemiyordum yalnız. Her neyse böyle işte. Böyle A F K taklidi yapanlar da oluyor. Neyse bir de duo gireyim. Duo da çok iyi oluyor. Son bir daha gireyim. Duo. Abi zaten aha harita değişmiş lan. Harita mı? Harita değişmiş. Ya şaka gibi. Duo da zor işte. Duo da zor. Duo da zor. Duo da zor. Kroll. Oğlum Arap, Arapmış bu. Neyse fantastisk. Yine eksi otuz yedi. Şimdi eksi yüz artı yüz otuz beş almam lazım. Yoksa öleceğim. Arkadan sesler gelmeye devam ediyor. Neden geliyor bilmiyorum. Siz duyuyor musunuz onu da bilmiyorum. Ama üçlü yük buldum. Aha şimdi rakipler düşünsün lan. Bir saniye şimdi rakipler düşünsün. Bir de bayağı bir oldu oyuna girmeli. Sabah en son. Bayağı olmamış aslında. Allah'ım gelme oğlum gelme ya. Abi arkadan sesler de gelmeye devam ediyor. Neden anlamadığım bir şekilde. Abi bak. Sadece bunun için miydi yani? Canımı azaltıp kaçmak mıydı amacım? Siz orada sıkıştınız kaldınız da oğlum çok kötü kasıyor. Bekle sen. Kanka bak. Allah'ım. Anladım abi. Gördünüz yani zorluğu. İşte böyle bir şey. Neyse bay bay arkadaşlar. Uzun zamandır da video atmıyordum. Bu iyi bir video. Hepinize her neyse. Kötü bir çıkış oldu ama hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.